Bu spor kompleksinde aynı anda yirmi iki kişi futbol, şurada yirmi iki kişi futbol oynayabiliyormuş. on kişi basketbol, şurada on kişi basketbol oynuyormuş. Ve on iki kişi voleybol maçı, şurada da on iki kişi voleybol maçı yapmaktadır. Yukarıda ölçüleri verilen sahaların her birinin alanı o sahadaki oyuncu sayılarına bölünerek her saha için oyuncu başına düşen santimetre kare cinsinden alanlar hesaplanmıştır. Arkadaşlar bu basit bir aritmetik ortalama sorusu gibi bir şey. Çok da zor değil. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu hesaplamada bulunması gereken değerlerden biri değildir? Hadi yapalım arkadaşlar. Ne diyor? Şimdi ben bunun alanını önce hesaplayacağım. Futbol sahasının alanı seksen çarpı kırk dörttür. seksen çarpı kırk dört. Ben bunu diyor oyuncu sayısına bölersem, yani yirmi ikiye bölersem santimetre kare cinsinden hesaplamış oluyorum. kırk dördü yirmi ikiye bölersem burada iki kalır. sekiz kere iki on altı. Burası yüz altmış eder. Tabi burayı ben santimetre kare cinsinden bulacağım. Ben şu an metre kareyi buldum. Santimetre kare için bunu on üzeri dört ile çarpıyorum. Çarpı on üzeri dört. Ne olacaktır bu? Bu sıfırı buraya katalım. Bir tane de virgül kaydıralım. bir virgül altı çarpı on üzeri altı olacaktır burası. Yani bu şıklarda olmalı. Bakıyorum var. A'yı eledim. Şimdi basketbol sahasını yapıyorum. yirmi sekiz çarpı on beş bölü oyuncu sayısı on. beşe bölerim, beşe bölerim üç, iki, ikiye bölerim on dört, on dört çarpı üç kırk iki eder. kırk ikiyi neyle çarpacağım? on üzeri dört ile çarpacağım. Bakın buraya bir virgül atarım. Bu bir tane artar. Ne olur? dört virgül iki çarpı on üzeri beş olur. Şıklarda bakıyorum var. Bursa'yı da eledim. Biz olmayanı arıyoruz. Şimdi burada da dikkat edin. yirmi çarpı on iki bölü oyuncu sayısı on iki. on ikiler sadeleşir. Burada yirmi kalır. Çarpı yine on üzeri dört yapıyorum. Santimetre kare cinsinden istediği için. Bu sıfırı buraya ekliyorum. iki çarpı on üzeri beş. Bakıyorum şıklarda var. Olmayan şık Denizli. Cevabım Edirne.